Güzel sev. Ha sev bakalım kuşun oğlum. Kuşun adı ne Umut?
Sarıcık.
He?
Sarıcık.
He, sarışın mı?
Limon.
Limon mu onun adı?
Hı, limon.
He, limon.
Bak. Bak. Baba limondan sarı olunca kuşlar da sarı olur.
Öyle mi?
Hı? İşte bunun adı limon.
Hadi bırak uçsun bakalım limonu.
Hayır.
Bir görelim nasıl uçtuğunu görmek istiyorum.
Hayır.
Hani kuşları özgür bırakmak gerekiyor ya.
Hayır, hayır, hayır.
Umut yavaş.
Kuşu birazdan bırakacağım. Bekle.
Yazık oğlum.
Adamı oyuncakları çekileyim ama ben tuttuğum için
Çok zorlama ama kuşu.
oraya çık. Ha?
Kuş gitmek istiyor ama bak.
Evet.
Kuş cici kuş.
Bak nasıl
Kuşu özgür bıraktı Umut Yekta. Aferin oğlum sana.
Ha, bıraktım.
Seni çok sevdi kuş.
Keşke bir daha gönderseydi. Elimde çok olsaydı.
Bak, bak şimdi sana gelecek. Bak birazdan sana gelecek. Seni sevdi ya.